Uf be. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Clash of Clans çekiyoruz. Bunu çoğu YouTuber çekiyor. Tabi sizin isteğinizde daha iyi videolar da gelebilir. Söyleyin ne istediğinizi. Vlog yapamam. Nasıl yapıldığını bilmiyorum. Çünkü yeni bir YouTube. İki tane yeni videom vardı. O ikisini de attım zaten. Çektiklerimi. Şimdi bu atarsam güzel video olmasını istiyorum tabii ki. Hemen saldırımızı yapalım. Direkt buraya alalım diye düşünüyorum ben. Alırız çünkü. Şuradan iki buraya bırakak. İki tanesi bile alırlar orayı tabii ki. Ama biraz daha gönderirim ya ben oraya. Şimdi klan kalesi birlikleri var mı? Test ettik. Okçularla orayı almayı deneyeceğiz. Şöyle biraz daha, biraz daha bu tarafa, bu tarafa. Şöyle gel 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 gel. Balona, balona. Balonlara, balonlara, biz de balonlara. Toplu bir şekilde attığım için okçuları alırlar ya. Okçular zor alamazlar. Hele hele şimdi alamazlar hiç. Hiç alamazlar. Şununla bitireceğim orayı. Of. Neyse biz şöyle şu köşeden de alalım şöyle. Okçumuz yok. Şuradan atsam. Ye be birliklerim ye ye ye. Hadi bakalım. Hadi be, o köşeden alırız inşallah. Allah'ım sen bizi koru ya Rabbim. Ne diyorum lan ben, oyundayız oyundayız. Gerçek dünyadan sanki, tövbe tövbe. Neyse. Hadi be büyücüler ya. Hadi büyücüler ya. Hadi be, hadi be. Şu an ya büyüyü çok kötü yere attım. Allah'ım Allah'ım.
Buraya da kondursam yetiyor zaten. Orayı da kapladı, orayı da. Ben neyse birliklerin bir canı dolsun geçsinler. Böyle bir canlansınlar. Ay ay. Of hadi ya, hadi ya, bu savaş almak lazım. Bir büyücü kaldı. Büyücüler çok olup da biraz daha iyi giderlerdi. Süper olacak. Hatta büyücüler şu taraftan göndermem lazım. Hiç de ganimet alamadım. Aa Rabbim ya. Allah'ım. Hiçbir şey kalmadı ki. Hiçbir şey kalmadı ki. Size güzel video izletemedim arkadaşlar. Neyse bir yıldız, bir yıldızdı. Ganimet, ganimet, ganimet hadi lan. Saniye bitti. 8000 ganimet alalım. İksir de 18.000. Oh. Askerlerimi feda ettim sen uğruna. Askerlerimi feda ettim sen uğruna. Sen bana baktın mı ama ganimet. Sen bana baktın mı ama ganimet. 10 tane bundan 20 olsun bu. 20 okçu yapalım. 15 oldu. 5 daha eklesem şöyle. 20 de bundan denesem. Şöyle 20. Ondan bundan öyle. İş tam oldu işte hepsinden. Şöyle böyle mi denesek? Hiç vallahi bak ya. Hiç mi yapsam yapmasam. Arkadaşlar bir dahaki savaşta diğer videoda olacağız. Çünkü uzun sürebilir. Onun için görüşürüz. Bu videoyu kesin atarım ya. Görüşürüz arkadaşlar. Tek büyücüyle yendiğim savaşı da unutmayın. İzleyin. Abone olmayı unutmayın. Ben tabi o kadar aboneci değilim. Çoğu kişiler hep abone isterler ama yani yeni kurulmuş olanlar, büyüklere demiyorum. Çoğu büyük olanlarda da büyük kanallar var. Mesela Oyun Delisi, oha diyorum, onlara bir şey diyemem ben. PewDiePie, Enes, onlara hiçbir şey diyemem ben. Sadece diyorum ki çok küçükler var. Bana sadece abone olmasanız da olur. İzleyin yeter arkadaşlar. Ben para için yapmıyorum bu işi.
Ben eğlenmek için yapıyorum. Zaman arıyordum. Zamanlarımı bol bol buldum. Oyunda çok yok oynayabileceğim, çekebileceğim. Yeni oyunlarda yorumlara yazarsanız yeni oyun isteklerinizi, ona göre işte video çekerim veya da ona göre size şey videolarınızı yaparım. Hani ne derseniz. Hangi videoyu istiyorsanız onu yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olmayı, beğenmeyi ve izlemeyi de unutmayın arkadaşlar.